Merhabalar. Bundan önceki 3 dersimizde Mod 1, Mod 2 ve Mod 3 yüklemeleri altında bulunan tırnak içerisinde sonsuz geniş bir ortamdaki bir merkezi çatlak uçları etrafında gerilme ve yer değiştirme dağılımlarının denklemlerini işledik, çıkartılmalarını gösterdik. Bu dersimizde ise bu dağılımları topluca bir göreceğiz, bir özetini yapacağız ve bu denklemlerden bazı gözlemlerde bulunarak gerilme şiddet faktörü dediğimiz parametreyi tanımlayacağız. Şimdi öncelikle mod 1 yüklemesini hatırlayalım. Şu şekilde bir test numunesinde mod 1 yüklemesi dediğimiz aslında açılma modu. Yani biz ekranda da gördüğünüz üzere çatlak yüzeylerine dik yönde cismi yükleyerek çatlak yüzeylerinin ana mod, deformasyon modu, açılma modu. İkinci modumuz mod 2 dediğimiz kayma modu ki bu düzlem içi kayma, yani çatlak yüzeylerini yatay yönde birbirlerine düzlem içinde relatif hareket etmeye zorlayan yükleme durumu şu şekilde. Üçüncü modumuz ise mod 3 dediğimiz düzlem dışı yönde relatif hareket söz konusu veya şu şekilde buradaki numuneyi yükleme noktalarından düzlem dışı yönde şu şekilde döndürmeye veya çekmeye çalışırsak birini bize doğru, diğerini sayfa düzlemine doğru üst ve alt yüzeyleri, o zaman mod 3 yüklemesi. Ancak bayağı ilerleyen derslerimize de bahsedeceğimiz gibi sadece bu üçüncü şu resimde verilen yüklemeyi yaparsanız aslında bu çatlak yüzeyleri, yani çatlak ucu dediğimiz crack tip boyunca aslında birbirlerine relatif olarak alt ve üst yüzey arasında bir dönme de söz konusu. Ve bu çatlak yüzeyleri arasında düzlem içindeki o düzlem içi relatif harekete de neden oluyor. Dolayısıyla birbirleriyle ilintili, birleşik bir deformasyon modu oluyor. Eğer sırf şunu yaparsak, sırf alt ve üst yüzeyleri sadece Z yönünde noktasal yükler ile şu şekilde çekersek birbirine zıt yönlerde düzlem içi kayma modunu da, yani mod 2'yi de aktif ediyoruz. Çatlak ucu boyunca belirli bir kalınlığa sahip ise numunemiz, bunun mekaniğinden vesaire epey ilerleyen derslerimizde mixed mode, yani karışık mod yükleme durumunda bahsederiz. Ancak sadece saf mod 3 yüklemesi şu yüklemedir.
Sadece çatlak yüzeyleri ve çatlak ucuna çok yakın bölgeleri düşündüğünüz zaman ne yapıyor? Birbirlerine sadece Z yönünde relatif hareket ediyor. Mod 3 yırtılma modu dediğimiz modda budur. Hatırlayalım, mod 1 yüklemesinde bunların tüm detaylarını verdik. Yüklememiz, sınır şartlarımız ve ilgili sigma y, sigma x ve tau xy gerilme dağılımlarımız ve U ve V deplasmanlarımız. Bu denklemlerin çıkartılmalarını tüm detaylarıyla verdik. Ve düzlem gerilme için bu yer değiştirme denklemlerinde nu yerine nu bölü 1 artı nu yazılmalıdır dedik. Çünkü bu denklemlerimiz düzlem şekil değişimi için elde edilen denklemler idi. Hatırlayalım, burada şurada bir sigma çarpı karekök pi a terimimiz var. Tüm gerilme ifadelerimizde bakınız. Sigma çarpı karekök pi a. Sigma değerimiz de sabit, çatlak uzunluğumuz da sabit. Dolayısıyla verilen problemimiz için burada bir sabit çarpan terimimiz var. Diğer bütün parametrelerimiz R ve teta bakınız değişken. Neyi temsil ediyor onlar? Bizim çatlak ucu bölgesinde değişik noktalarımızı temsil ediyor. Yani şu R ve teta ile konumunu ölçeceğimiz noktaları temsil ediyor. Dolayısıyla biz bu denklemler ile herhangi bir noktadaki çatlak ucu bölgesinde herhangi bir noktadaki gerilme bileşenlerini elde ediyoruz. İşte biz bu sabit çarpan terimine K1 diyoruz. Mod 1 yüklemesi olduğu için K1 diyoruz. Ve biraz sonra da söyleyeceğiz. Mod 1 gerilme şiddet faktörü diyoruz buna. Gerilme şiddet faktörü. Çünkü gerilme dağılımını sabit bir çarpan terim olarak bizim denklemimizde yer alıyor. Benzer şekilde mod 2 yüklemesi için de daha önceki dersimizde, bundan iki ders önce bu denklemlerimizi çıkarttık. Burada da bakınız sabit tau karekök pi a terimimiz var. Buna da işte biz mod 2 gerilme şiddet faktörü diyoruz. Ve K2 ile gösteriyoruz. Çünkü gerilme dağılımımızı bir çarpan etkisi var ve verilen bir problem için tau ve A çatlak uzunluğuna bağlı bir çarpan terim olarak karşımıza çıkıyor.
Burada da yine tau çarpı PA bir önceki mod 1 yüklememizde de olduğu gibi yine gerilme şiddet faktörümüz U ve V dağılımlarımızda da bir çarpan olarak karşımıza çıkıyor. Bu da yine K2. Mod 3 yüklememizde ise yine bakınız tau çarpı karekök PA çarpanımız var. Bu ise K3 olarak adlandırılıyor. Mod 3 yüklemesi için K3 olarak adlandırıyoruz. Mod 3 gerilme şiddet faktörü. Şimdi bu denklemleri şöyle bir hatırladıktan sonra, önceki derslerimizde tüm detaylarını bahsetmiştik. Burada sadece bir hatırlatma yapıyoruz. Şimdi mod 1, mod 2 ve mod 3 yükleme durumları için Westergaard tarafından yukarıda verilen çözümlerden de görüldüğü üzere bütün gerilme bileşenlerimizde 1 bölü kök R, karekök R tekilliği var. Tekrar bir hatırlayacak olur isek, bakınız karekök R, yani R sıfıra giderken tüm bu gerilme terimleri <clears throat> sonsuza gitmeye çalışıyor. Karekök R hem mod 1 hem mod 2 hem de mod 3 terimlerimizde var. Peki ve R sıfıra giderken limit durumunda çatlak ucuna yaklaştıkça gerilmeler matematiksel olarak, bunun altını iki defa çizelim. Matematiksel olarak sonsuza gitme eğiliminde. Gerçekte gerilme sonsuza gidemez malzemenin içerisinde. Çünkü malzeme akacaktır veya kopacaktır. Sonsuz bir gerilme taşıması mümkün değil. Bunlardan da bahsedeceğiz ilerleyen derslerimizde. Tüm yükleme durumları için gerilme dağılımları benzer bir forma sahip. Yani bir karekök R var payda kısmında. Pay kısmında bir yük yani gerilme çarpı karekök PA var. Ve bu terimi bir trigonometrik sinüs, sinüs, kosinüs terimlerini içeren bir trigonometrik çarpan terimlerimiz var. Benzer formlara sahip. Tekil terimin pay kısmında olan terim gerilme tekilliğinin derecesini, kuvvetini, yani o sigma karekök PA, tau karekök PA dediğimiz K1, K2 ve K3'ler aslında bizim gerilme, biz biliyoruz ki o gerilmeler singular, tekil değerlere sahip. Yani R eşittir sıfıra giderken sonsuza gitme eğiliminde. Ancak onun tekillik derecesini, kuvvetini temsil ediyor. Bir başka deyişle Gerilmelerimiz çatlak ucuna yakın bir R noktası için ne kadar hızla, daha hızla sonsuza gitme eğiliminde olduğunu temsil ediyor bize. Oradaki pay kısmı K1, K2, K3 kısmı. Yani sigma karekök PA, tau karekök PA ve K3'teki yine tau karekök PA terimlerimiz. <clears throat> Biraz önce de bahsettiğimiz gibi bu terimler K1, K2, K3 olarak adlandırılır ve düzlem şekil değişimi için Roma rakamlarıyla K1, K2 ve K3 ile gösterilir. Bu şekilde biz şimdi çok geniş, tırnak içerisinde sonsuz geniş bir ortamdaki merkezi çatlak için K1, K2, K3'lerin sigma karekök PA ve tau karekök PA olduğunu ispat ettik, gösterdik, çıkartımlarını yaptık. Fakat pratikte daha başka birçok problem var. Çatlak içeren, geometrisi farklı olan, örneğin sonsuz genişlikte değil de sonlu boyuta sahip bir şu şekilde bir levha veya yapı düşünelim. Mesela W genişliğine sahip. Yüksekliği yine çok uzak noktalara gidebilir. Şurayı onun için dalgalı şekilde gösterelim. Ve şurada bizim çatlağımız olsun. A çatlağımız. Şimdi bunun gerilme şiddet faktörü değeri nedir? Burada tabii yükleme önemli. Buradaki yüklememiz bizim normal gerilme olabilir. Şöyle W'yu gösterelim. Şuradaki W ile çakışmasın. Sigma normal gerilme olabilir. Veya bu eğilme gerilmesine maruz kalabilir. Şöyle sigma uniform diyelim. Yani arka kısımda basıya maruz kalabilir. Şöyle şurası çeki, burası bası gerilmesine maruz kalabilir. Şöyle sigma eğilme diyelim en uç noktadaki. İşte bütün bu değişik durumlar için aslında örnek olarak veriyoruz bunu. Bu problem içinde K1 aslında yine bir sigma çarpı karekök PA formunda, ancak buna gelen bir geometri çarpan faktörü var. Bir grafiksel eğri olarak veya nümerik sayılı olarak A bölü W'nun fonksiyonu olarak siz gerilme şiddet faktörü el kitapları GŞF El kitapları veya SIF Handbooks. Buralarda çok değişik problemler için de elde edilmiş bu çözümleri bulabilirsiniz. Örneğin bunlardan en meşhur olanlarından birisi The Stress Analysis of Cracks Handbook, Tada, Paris ve Irwin'in, burada görebileceğiniz gibi oldukça fazla sayıda problem içeren bir kitaptır. Birçok değişik çatlak içeren problemlerin çözümlerini bulmanız mümkün. Mesela yine bu şekilde ama periyodik çatlaklar içeren bir geometriniz var ise, örneğin şuradaki çatlaklar arası mesafelere bağlı olarak vesaire veya sizin bir dairesel bir yapınız var ise, şu şekilde kesitiniz dairesel ise işte bunun merkezinde çatlak olabilir veya kenarlarında çevresel çatlak olabilir. Yine bu problem sigma gerilmesine maruz olabilir veya torka maruz olabilir. T torkuna şu şekilde gibi çok değişik problemler için aslında genelde kare, silindrik veya küresel geometriler için bu tür çözümleri bulmak mümkün. Tabii ki geometrisi bu şekilde basit olmayan problemler için ise bugün sonlu elemanlar yöntemi gibi yöntemler kullanılıyor. Dersimizin son kısımlarına doğru da bunların tüm detaylarından bahsetmeye çalışacağız. Bu neden önemli? Bu gerilme şiddet faktörünü neden tanımladık şimdi tüm bu modlar için? Çünkü gerilme şiddet faktörü kırılma, lineer elastik kırılma problemlerinde kırılmanın oluşup oluşmayacağını, yani ani kırılmanın oluşup oluşmayacağını bize tahmin etmemize yardımcı olan yegane parametre. Onun tabi şekil değişimi enerjisiyle de ilişkisi var lineer elastik kırılma problemleri için. Fakat gerilme şiddet faktörü çok önemli. Veya yorulma çatlak ilerlemesi problemlerinde yine gerilme şiddet faktörüne bağlı olarak biz ve bir çatlak ilerleme kuralı kullanarak çatlağın ne kadar hız ile belli yük çevrimleri sayıları boyunca veya belli bir zaman aralığında ne kadar ilerlemiş olabileceğini tahmin etmede kullanıyoruz.
Onun için gerek bu el kitapları çözümlerinden elde edeceğimiz gerilme şiddet faktörü değerleri, gerekse eğer gerekiyorsa, yani bizim parçamız basit geometrik detayları içermiyorsa o zaman mecbur sonlu eleman analizleri yaparak bu gerilme şiddet faktörlerini hesaplayıp bu mühendislik tahminlerini, yani bu çatlak ani olarak bu parçanın kırılmasına neden olur mu olmaz mı ve veya bu parça çevrimli yüklere maruz ise bu parçadaki bu çatlak ne zaman kritik uzunluğa gelir? Bir başka deyişle ne kadar daha güvenli bir mekanik ömür beklerim ben bu parçadan diye tahmin edebilmemiz için lineer elastik kırılma problemlerinde yegane parametre, kullandığımız yegane parametre diyebiliriz. Hem iki boyutlu problemler için hem de genel üç boyutlu lineer elastik kırılma problemleri için.